Tüketenlerin de zehirlenmesine yol açabilir. Balon balığı zehirli olduğu için çok tehlikeli.
Bu aralar çok fazla balon balığı var.
Yenmesiyle ölüme kadar varan tehlikeler oluşturuyor.
Hem zehirli hem de çok tehlikeli, hatta ölüm sebebi. Bugüne dek Türkiye'de nadiren rastlanıyordu ancak son dönemde artışa geçti. Balon balıkları yönünü İzmir ve İstanbul'a çevirdi.
Bir insan dokunuyor, dokunduğun anda o şişmeye başlıyor. O zehirini kusmak için.
<laughs> Yiyor vallahi tenekeyi.
Balığı temizlerken kazara karaciğerini zedelerse bütün zehir bu balığın bünyesine aktarılırsa tabii ki tüketenlerin de zehirlenmesine yol açabilir.
Kızıldeniz'den gelip Akdeniz'e yerleşen zehirli balon balıkları temas halinde ölümlere yol açabiliyor. En son Hatay'da balon balığı yediği için hastanelik olan ailede zehirlenip canı yananlardan. Zehirli balıklar mevsim normallerinin üzerinde seyreden sıcaklıklar sebebiyle yönünü Marmara ve Ege Denizi'ne çevirince de bölge halkından balıkçılara kadar herkesi tedirgin etti.
Bir balık var ki kafaları hayli karıştırıyor. Balon balığından bahsediyoruz. Zehirli mi değil mi? Lezzetli mi değil mi? Marmara'ya akın ediyor. Bu ne anlama geliyor? İşte cevaplar.
Sodyum kanallarını bloke ederek aslında felce sebep oluyor.
Kılçığını eline batırmadan ayıklarsan bir sorun yaşayacağını ben zannetmiyorum.
Yaz aylarında derinlere gidiyor. Doğal olarak da bunun balıkçılarımız tarafından avlanması daha meşakkatli.
Denizdeki diğer canlıların yumurtaları ve yavrularıyla beslenen balon balıkları ekosisteme de ciddi zarar veriyor. Tarım Bakanlığı meselenin çözümü için geniş kapsamlı çalışma yürütüyor.
14 milyon adet yeni balon balığı bireyinin ekosisteme girişini engelledik. Eğer bakanlığımız bu çalışmayı yapmamış olsaydı şu an sahillerimizde, denizlerimizde şu an olduğunun 2-3 katı daha fazla balon balığı ile karşılaşıyor olacaktık.
Balon balığını biliyor musun?
Biliyorum.
Yiyor musun?
Hayır, asla.